Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Dün ben size açılım yaptıktan sonra e, yine bir deprem oldu Hatay'da. Hatay iki deprem oldu. Hatay'daki arkadaşlarıma büyük geçmiş olsun diyorum. İnşallah bunun devamı gelmez diliyorum. E, umarım Rabbim dualarımızı kabul etsin. Hepimiz zaten sürekli dua ediyoruz. E, ülkemiz için, e, ülkemize yönelik herhangi e, bir durum için de, çünkü bazı stratejistler de e, bir takım iddialarda bulunuyorlar. O yüzden e, korkulu süreçler yaşıyoruz açıkçası. Tabii deprem de olunca, korkulan da başa gelince gerçekten bir çıkmazı sürükleniyor gibiyiz. Ama her ne oluyorsa e, emin olun ki bütünün hayrına oluyor arkadaşlar. Hepimizin e, hayrına oluyor. E, iyilik kazanacak, sevgi kazanacak. Artık bu dünyadaki kötülükler bir son bulmak zorunda çünkü. Hem dünyaya, hem doğaya, hem hayvanlara, hem kadınlara, hem insanların birbirine yaptığı zulme bir şekilde dur denilmesi gerekiyor. Bu noktada da işte bu zulümlerin hepsinin karşılığı olarak e, sistem otomatik olarak devreye giriyor. Yani birazcık insanoğlunu belki de e, tedirgin ediyor diyelim. Ne diyelim? Kendinize gelin diyor diyelim. Ee, bazılarınız, ben şimdi böyle konuşuyorum. E, nasihat vermeyi bırak yazanlar var. İşte nasihat dinlemeye mi geldik buraya yazanlar var. Arkadaşlar sadece açılımı dinlemek istiyorsanız videoyu sardırabilirsiniz. Dinlemek zorunda değilsiniz. E, ama tarot öngörü okumasıdır, bir enerji okumasıdır. E, aynı zamanda e, tarot e, uyaran da mesajlar verir ve sizin kendi hayat planlarınızda uyarıcı mesajları ben tabii ki de size anlatırken e, kendi yaşam tecrübelerimden mütevellit ya da öğrendiklerimden, bildiklerimden sizin faydalanmanızı istediğim için sizlere aktarıyorum. Ama bunun altında hani nasihat vereyim insanlara, işte e, kendilerine gelsinler, öyle bir niyetim tabii ki de yok. Umurumda da değil. Bana ne hani bir yandan da. Ee, hani bana ne derken e, bunu almak isteyen zaten alıyordur. Almak istemeyenin de peşinde koşacak bir durumum yok. O yüzden eğer bundan rahatsızlık duyuyorsanız kanaldan da gidebilirsiniz, dinlemeyebilirsiniz de. Ama e, çok böyle e, yersiz ve gereksiz bence eleştiri yapayım diye yapmış olduğunuz yorumlar var. İşte e, bu, bu gerçekten bence hoş değil. Çünkü netice itibariyle burada rehberlik e, alıyorsunuz benden. Ben de size kolektife özel e, açılımlar yaparak e, bir şekilde rehberlik etmeye çalışıyorum.
E, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bunu yapma gibi bir zorunluluğum var mı? Yok. E, ben burada kartlarımı açar, enerji okur. Hani gelecek, gidecek, yapacak, edecek diyebilir miyim? Yapan yapıyor, yapılabiliyor yani. Böyle kanalları izleyebilirsiniz. Ama ben bu değilim. Yani eğer siz onu nasihat olarak algılıyorsanız, hani o sizin bileceğiniz iş. Ben nasihat vereyim diye değil de, şimdi herkesin e, ruhsal frekansı çok farklı birbirinden. Hani hepimiz e, yaşadıklarımızdan tecrübeyle olgunlaşan ruhlarız. O yüzden e, yirmi yaşında bir insan yetmiş yaşındaki bir insana göre çok daha olgun olabiliyor. Ruhsal olarak çok daha farkındalığı yüksek olabiliyor. Ama yetmiş yaşındaki bir insanın da henüz daha gerçekten uyanışı gerçekleşmemiş olabiliyor ve burada bahsettiğimiz şeyleri aslında çok da anlamıyor. Yani çok net söyleyeyim. Anlamadığınız zaman bence e, videoya kulp takıyorsunuz. Ve ben gayet net anlattığımı düşünüyorum çoğu şeyi. E, geçen mesela affetme enerjilerinden bahsettik. Yani affedemediğiniz şeyler sizin üzerinizde yük olur. Biz hani Rabbim affetsin. Affetmek Allah'a mahsustur. Hani siz sadece onu affetmiyorum diyerek üzerinizde yük taşıyorsunuz. Onu affedemedikçe sürekli olarak içinizde ona olan e, negatif e, duygu durumunuzu çoğaltıyorsunuz. Bunu niye kendinize yük edesiniz ki? Madem e, affedemediğiniz bir durum var, ona göre tavırlarınızı koyarsınız, rotanızı çizersiniz. Ben olsam Allah'ım sana havale ediyorum der, önüme bakarım. Ben bunu bu şekilde anlatıyorum. Affetmek veya affetmemek bizim kendi lüksümüzde değil mi? Ben ister affederim, ister affetmem. Diyorum ki yani affedemiyorsanız niye bu videoları izliyorsunuz? Demek ki hala seviyorsunuz ki izliyorsunuz demeye getiriyorum. O zaman affedin. Affederek bekleyin. Bir tavrınız olsun, bir çizginiz olsun demek istiyorum. Kolaysa sen affet diyor bana. Öyle yazıyor. Hani böyle dik dik konuşuyormuşum. <laughs> Öyle yazanlar var. Anlayamıyorum ben arkadaşlar gerçekten. E, buradan alması gereken herkes alması gerektiği kadarını alır. Burada netice itibariyle e, bir takım mesajlar Kozmik plandan bize akıyor, bizim aracılığımızla da size akıyor. Biz bir niyet alıyoruz ve o niyetle size akacak olan mesajları size aktarabilmeye niyet ediyoruz. Sizler de bu bilgileri alabilmeye niyet ediyorsunuz. Buradan gelen mesajlar sizin zorunuza, gücünüze de gidiyor olabilir. Kendinizle yüzleşmekten de kaçıyor, korkuyor olabilirsiniz. O yüzden bana da sarıyor olabilirsiniz. Bunu da anlayışla karşılıyorum ama hiçbir şekilde e, üslubunuzu anlayışla karşılayamıyorum. Kartlarını oku, oku git. Hani bunlar gerçekten sizce hoş mu anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Yani bu kadar e, hani bir de öyle bir süreçten geçiyoruz ki herkesin birbirine böyle sahiplenmesi gereken süreçlerde e, hani iki gündür acayip yorumlar aldım ve e, benim modumu düşüren e, yorumlar oluyor açıkçası. Zaten kendimizi ayakta tutmakta zorluk çekiyoruz. Bu sefer e, size bir faydam dokunmuyorsa ben niye buradayım'a geliyorum? Yani o zaman ben gideyim arkadaşım. O zaman ya, ya da e, siz gidin, yani ne diyeyim? Gerçekten ya. Beni bu, bu şekilde, hele ki böyle bir süreçte çok zor arkadaşlar, inanın ki çok zor. Bakın biz bunu diğer arkadaşlarla da konuşuyoruz. Enerjiye, e, hani enerji okumaya e, odaklanıp buraya oturmak o kadar kolay bir iş değil. Hani bunu gerçekten e, dediğim gibi ezbere kartları okuyarak yapanlar var. Ama e, bazı arkadaşlarımız gerçekten biz kanala bağlanmaya çalışıyoruz. Kanala bağlanarak size mesajlar veriyoruz. Kolektifin enerjisiyle bütünleşerek bunu yapıyoruz. O enerjiyi düşünebiliyor musunuz üzerimizdeki? Ve şu anda kolektif ne durumda? Ve ben buna, buna rağmen hepimiz e, Sedef'i biliyorsunuz, Stephen's Tarot mesela, Sedef'le konuşuyoruz. Çok zorlanıyoruz ikimiz de. Ama siz de e, bırakmak istemiyoruz. Eğer sizin de canınız sıkkınsa, üzgünseniz, ne bileyim, benden çıkarmaya çalışıyorsanız ha, bunu da anlıyorum gerçekten. Bir böyle yükseldik çünkü hepimiz. Ama yok gereksiz yere sırf eleştireyim diye eleştiri yapıyorsanız da ben üzülüyorum, bunu söyleyeceğim. Bana da yazacaksınız şimdi çoğunluğunuz. Ee, birkaç kişi için, çünkü sanki çoğunluk böyleymiş gibi bir durumda algılanmasın. Çoğunluğunuz diyecek ki niye onlara takılmayın, modunuzu düşürmeyin. Düşüyor arkadaşlar. İster istemez düşüyor. Düşüyor yani. Kimseyi yargılamayın, kimseyi kınamayın diyorum.
Nasihat veriyor oluyorum. Yani nasihat olarak algılamak e, isteyenler de olabilir. Bu nasihatlardan sebeplenen, sebeplenenler de olabilir ama inanın nasihat olsun diye e, olmuyor bu. Neyse, ben gerçekten birazcık böyle e, üzüldüm diyebilirim. E, hepinizi de çok seviyorum ayrıca. Ama zorlu bir döngünün içindeyken bu kadar da artık işte eleştireyim diye eleştirmenizi de hoş bulmuyorum. Onu da söylemek isterim. Peki. Şimdi ben bugün kısa bir açılım yapayım size. Kolektifime bütünün haline olsun inşallah. Ve bu açılımı zamansız bir zamana yine de yapalım. Çünkü bugün sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti ve eylem planı neydi? Gerçekten ne yapmak istedi, yapmak istediği bir şey oldu mu? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Bugün sizinle ilgili aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler ne düşünmüşler? Şöyle beş kart alacağım düşüncelere. Ne hissetmişler? Duyguları sizinle ilgili nasıl? Ve ne yapmak istemişler? Şunu alalım. Evet. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler bugün sizinle ilgili ne düşünmüşler? Size dair ne düşünmüşler? İki kart geldi. Ne hissetmişler? Ve ne yapmak istemişler diyelim. Düşüncelere üç kart alacağım. Bu kartlarımdan. Duygulara üç kart alacağım. Ne yapmak istediğini üç kart alacağım. Ve başlayalım bakalım. Şimdi genel anlamıyla e, gerçekten sabrettikleri, sabretmeleri gereken de bir sürecin içinden geçiyor olabilirler. Üzüntülü ve keder dolu bir dönem onlar için.
Hüzün kartı, canlarını sıkan, canlarını yakan konular var. Bizim hepimizin var. Burada ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek isteyen, çalışmak, emek vermek isteyen, belki aranızda bir kırgınlık varsa, kalp kırıklıkları yaşandıysa, canı çok yanıyor olabilir. Bu noktada zaman geçtiyse, hani bununla ilgili çabaya girmek istiyor olabilir. Aranızda sabredilen bir takım durumlar da olabilir ya da süreci zamana bırakmış olabilirsiniz bu kalp yaraları geçsin diye, ama bu kişilerin canı çok acıyor. Sanki uzun zamandır canı çok acıyor ve artık bir kendi inançları uğrunda mücadele etmek isteyen, çabaya girmek isteyen bir durumda çıktılar. Yani bugün sizinle ilgili konuları düşündüklerinde her ne kadar sabır gösterseler de artık canlarının çok yandığını ve çaba göstermem dediklerini görüyorum. Peki devam bakalım. Kılıç dokuzlusu, dua ve kutsallık. Kılıç kralı ve bilge. Güneş ve kader çarkı üst üste geldi. Para beşlisi ve çöl üst üste geldi. İkisi de yokluk kartıdır. Ve para prensi ve anahtar geldi. Gerçekten bir çözüme kavuşturmak isteyen, bunu düşünen bir enerji var. Aranızda bir şeyler artık e, suyunu çekmiş olabilir. Çöl kartı var burada. E, para beşlisinde de karların içinde koşan, böyle kimsesiz, sersefil, perişan birisi var. E, gerçekten ikisi de e, Leyla'yı ararken Mevla'yı bulmak, çölün ruhu sana tekamülü öğretiyor der. Doğanın ruhu kartlarında çöl kartına. Yani burada e, yokluk enerjisi çeken birisi var. Özleyen birisini alıyorum açıkçası. Belki e, ilişkinizde gerçekten kırıcı, e, can yakıcı durumlar yaşanıyorsa, ayrılık enerjileri de hakimse ya da e, birbirinizi kırdıysanız, üzdüyseniz onların canı yanıyor gibi. Burada bir çözüm bulmak isteyen, bir adım atmak isteyen, belki bir mesaj atma, atacak olan birisi olabilir. Bu kişiler geceleri çok uykusuz kalıyor ve korkuyor olabilirler. Düşünceleri çok böyle onları endişeye ve korkuya sürüklüyor olabilir. Hani yataklarından fırlayıp fırlayıp kabuslar görüyor olabilirler. Sürekli dua eden, e, kutsallık ve dua birlikte geldi. Sü- sürekli dua eden, işte kaderiyle ilgili belki dualar eden bir enerji çıktı burada. E, aynı zamanda Kılıç Kralı mücadele etmek dedik. Yani mücadele etmek e, noktasında kılıcını e, çekmiş, e, savaşa hazır bir enerjidir. E, aklıyla mantığıyla her şeyi e, düşünür. Zihni e, parlak bir zekası vardır. E, stratejik hamleler yapabilir. Aynı zamanda iletişim kralıdır. Burada bilgece kendiyle ilgili bir takım farkındalıkları olan, birinden de bahsediyoruz. Artık ne yöne gitmek istediğini tamamen sanki tayin etmiş olan birisinden bahsediyoruz. Kendi hayatıyla ilgili önemli kadersel kararlar alıyor olabilir. Bu da onu gerçekten e, güneş sanki hayallerine kavuşturacak bir takım kararlar alıyor gibi de bir durum var. Eğer bu işte dediğim gibi yani sizin yokluğunuzu çekiyor, sizi çok özlüyorsa size adım atmakla ilgili bir takım kararlar da olabilir. Size adımlar gelecek olabilir arkadaşlar. Peki. Yani kaderi kendi lehine çevirecek olan birisi var aldığı kararlarla, öyle söyleyeyim. Kalbinde ise ya da bunu düşünüyor. Yani bunu yapmak zorunda olduğunu biliyor ve bunu düşünüyor olabilir. Ee, bir yandan da endişeleri, korkuları var. Belki sizi gerçekten kaybetti. Bunun korkusunda yaşıyor olabilir. Onun için de dua ediyor olabilir bu kişiler. Gelelim kalbe. Yıldız, ay, şifacı. Şimdi ay bizim bilinçaltındaki korkularımızdır. Gerçekten uykusuz geçirdiğimiz geceler, endişeler e, ya da belirsiz kalan durumlar ya da bilinmeyenin yarattığı kaygılar, e, bir takım işte illüzyonlar, e, hani görünenin arkasındaki durumlar, bizi endişeye sürükleyen konular. E, bunların sanki şifalandığı, bu artık bilinçaltı korkularının, uykusuz gecelerin geçtiği, belirsizliklerin ortadan kalktığı bir şifacı var çünkü burada bir iyileşme dönemine giriliyor gibi. Sanki artık kötü günler bitiyor, kadersel olarak şanslı bir zamanlamaya geçiliyor. Ve burada dilekler gerçekleşecek olabilir. E, duygusal depresif enerjiler e, açıkçası şifalanacak ve e, hani arzu ettiği e, herhangi bir şeyi yakalamak istiyorsa bu kişiler sizinle ilgili ona kavuşmak için e, belki de ona bir şans verilecek olabilir. Burada ruhsal bir şifalanma da var. Yani kalpteki yaralar da şifalanıyor. Çaresiz kalınan bir takım durumlar da derman buluyor gibi bir durum var burada. Yani burada kalpte güzel bir şifalanma var. Artık korkular arınıyor, korkulardan çıkılıyor ve e, kadersel olarak şanslı bir döngüye kalp giriyor gibi görünüyor. Güzel çıkıyor bugünkü enerjisi aslında. Bakın çaresizliklerin artık sonuna gelinmiş. Onun elini kolunu ba- bağlayan, kalbinde kendini duygusal enerjileri açamayan, zihin enerjisinden çıkamayan belki birisi vardıysa artık bunu bitiriyor. Yani o kalbini çaresiz duruma sürükleyen konu her neyse ondan çıkan birisi var. E, boşluk kartı ve para ikilisi geldi. Şimdi kalpte gerçekten e, geçiş ve büyücü, şunları bir açalım bakalım. Değnek yedilisi ve kaos. Peki.
Ve kupa dokuzlusu ve bilim. Yani burada şöyle bir şey aldım. Kadere, e, ne bileyim astrolojiye mesela bilim kartı ile birlikte astrolojiye, sisteme, matematiğe diyeyim, e, çok inanan birisi var aslında. Yani bir yandan da şurada kutsallık kartını verdi ya dua ile birlikte. Burada da en büyük dilek kartını verdi. Kendini birazcık sisteme emanet etmiş de birisi var. Yani dilekleri, niyetleri var. Bunun olacağını e, geliştirdiği bir inancı da var. Burada yıldız kartı var. Gerçekten dileğinin gerçekleşeceğini biliyor. Burada da en büyük dilek kartı var. Bu noktada sisteme güveniyor. E, fakat kendi hayatında bir takım kaoslar olabilir ya da sizinle ilgili bir takım kaoslar yaşanıyorsa burada mücadele etmek isteyen birisi var. Mücadele etmesi gerektiğini biliyor. Fakat onun için e, dengeye alınması gereken bir takım meseleler var. E, burada işte onu çaresiz bırakan belki maddiyat, belki gerçekten iki e, durum, yani biri sizsiniz, biri ne bileyim e, ailesi, biri sizsiniz, biri arkadaş grubu, biri sizsiniz, biri işi gibi. Burada ne yapacağını bilemediği konularda sanki şurada bir bakın e, bir aydınlanma var gibi. Bakın diyorum, göstermiyorum. Hani orada bir aydınlanma var. Burada da o noktalardan bir sürü var. Bu bir geçiş süreci. E, kendini fark ettiği, gerçekten neler yapabileceğini anladığı, ölüm çünkü bir de değişim ve dönüşümdür. Bu çaresizliklerin bittiği ve büyücü kartıyla bu bir geçiş süreci arkadaşlar. Kendi potansiyelini fark ettiği bir sürecin içerisinde gibi görünüyor. E, sisteme de kendini emanet etmiş ama bir takım kaoslardan çıkabilmesi için de mücadele etmesi gerektiğini fark etmiş olan da birisi var. Güzel. Duygularda çok böyle e, duygular değil de sanki böyle ım, ruhsal bir farkındalık var burada kendisiyle alakalı, e, onun farkında olan biri var. O yüzden duygulara yönelik bir daha kart isteyebiliriz. Bir bakalım. Azize ve Ay, Asa Kralı, İmparatoriçe ve Aziz. Şimdi Aziz ve Azize yan gel, e, yan yana geldi. Yan geldi yalnız. Asa Kralı, İmparatoriçe, Kılıç Onlusu, Fırtına ve Yükselme, Asa Beşlisi, Adam ve Labirent. Ne, ne yapmak istemiş bugün dedik. Kutsal Adam ve Yıldız. Şimdi bir kere burada hala daha dileklerde, niyetlerde e, olgun bir ruh var. Kutsal Adam yine Aziz kartı. E, hani bu kişi sürekli dua ediyor gibi bir durum aldım ben.
Şimdi yine iki senaryo üzerinden gidelim. Burada Aziz ve Azize yan yana geldiği için bu kişiler sizin eşinizse arkadaşlar. Ee, sizin aslında e, yani sizinle nasıl söyleyeyim ilgili e, olgunca düşünerek ne istediğini bilen tavırlarla e, size yaklaşmak istediği bir durum var. E, belki aranızda gerçekten birbirinize yansıtmadığınız şeyler olduğunu düşünüyor olabilir bu kişiler. Artık gerçekten çaba gösterilmesi gereken konu evliliğinizse e, siz kendinizi birazcık, e, dişil enerjinizi birazcık yükseltmiş gibisiniz. Siz bir imparatoriçesiniz. O ise bir asa kralı olarak burada çıktı. E, evli olmayabilirsiniz. Evlilik isteği içerisinde olabilir bu kişiler. Sizinle gerçekten evlenmek istiyor olabilirler. Ama e, siz bir dişil enerjisiniz, imparatoriçesiniz. Eril enerjiyseniz imparatorsunuz. E, sizin enerjiniz ona göre çok yüksek. O yüzden bu onu sanki birazcık korkutuyor gibi. Sizi çok arzulayan, isteyen bir enerjisi var. E, sizinle ilgili yapmak istedikleri bunlar. Yani gerçekten sizinle e, bir yolda yürümek gibi görünüyor. Fakat bu kişilerin gerçekten mücadele etmesi gereken ya sizsiniz ya da e, bir takım rakipler. Yani sizin tarafınızda olabilir, onun tarafında olabilir. Bir takım başka insanlar sizin hayatınızda sıkıntı yaratıyorsa eğer e, sizin ilişkilerinizde, burada bu labirentten çıkamayan bir enerjisi de var. Adam kartı var burada. Eril enerji olabilir aklınızdaki kişiler ağırlıklı olarak. Bu kişiler bir duvara çarpıyor gibiler. Yani sürekli olarak bir çıkar yol bulup e, çıkamadıkları da bir fırtınanın içinde e, bir takım tartışmalarda, bir takım işte uyuşmazlıklarda kalıyor olabilirler. Bu e, ara ara çok büyük yükselişler gösteriyor olabilir. Bu sanki sizinle ilgili değil, günlük yaşantılarında bugün onların e, gerçekten tartıştığı, uyuşmazlık yaşadığı bir takım olumsuz enerjiler olabilir. Bu sizin aranızda da yaşanmış olabilir. Ve bu sizin gerçekten öfkenizi ve acınızı yükselten bir şey olabilir. Bu kişiler çok acı çektikleri bir döngüden geçiyor gibiler çünkü. Dedik ya burada bir e, zaten kader onları bir sıkıştırıyor, e, acı çekiyorlar. E, burada da çıkmıştı. Yani burada da aynı şey var. E, ya gerçekten sizi hayatlarında eş olarak görüyor bu kişiler. Sizin belki ondan gizlediğiniz, sakladığınız bir şeyler olduğunu düşünüyor olabilirler. Siz belki kendinizi artık ona kapattınız, konuşmuyor olabilirsiniz, sessiz kalıyor olabilirsiniz. Ama bu kişilerin hayatında Önemli bir yeriniz var gibi. İster istemez kendileriyle de bir iç savaş halinde olabilirler. Yani sizinle yaşadıkları bu kaostan çık- nasıl çıkacaklarını e, bilemeseler bile sürekli dua eden, bir çözüm arayışı içerisinde olan birisi var. Yani sizinle belki iletişim kuramamış olabilirler bugün ama kurmayı istemişler. Bir adım atmak istemişler. Sadece burada bir türlü işin içinden çıkamadıkları bir döngünün içindeler. Bu işte belki de işte bu son dönemde yaşadığımız üzücü olaylar. Kimse çünkü geleceği göremiyor. Kimse çünkü şu anda ne olacak bilemiyor. Hayatımız kaoslara sürüklendi ve biz de bir labirentin içinde savrulup duruyoruz. Bunu kendileri de yaşıyor olabilirler. Ama dilekleri var, niyetleri var. Bir özlem duygusu var, bir yokluk çekiyorlar. Sizin yokluğunuzu çeken bir enerji var. Kaderi değiştirmek isteyen, mücadele etmek isteyen bir enerji var. Şimdi burada duygularını ben bir soracağım yine ya. Şimdi e, el enerji kartlarından şu kartlara gözüm takıldı, bunlardan alacağım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler, dişil enerjisi, dişil enerji kartlarından da çekeceğim. El enerjisi, bunları lütfen dinleyin. Bakalım ne diyecekler bu kişiler size. Ben e, e, ben dedim, sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. E, beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur dedi. Yani çok büyük bir e, kaybetme korkusu aldım burada. Gerçekten e, sizi başkasına, başkasıyla paylaşmak, e, başkasının e, olduğunuzu bilmek, e, bu kesinlikle onun kaldırabileceği bir şey değil gibi. Senden çocuğum olsun istiyorum ancak seninle benim soyum güven içinde varlığını devam ettirir dedi. Sanki evlenmek isteyen birisi var gerçekten. Ve hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görüyorum. Beni gereksiz kıskançlıklarına zorlama dedi. Bazılarınız da demek ki ee, kıskanıyorsunuz, kıskançlık enerjileri yayıyorsunuz. Bazılarınız kıskandırıyorsunuz. Böyle de olabilir. Çünkü beni asla kıskandırma, benim güvenime ihanet etme diyenler de var. Ee, bunu tabii uyumlu olan arkadaşlar alsın. Ee, uyumlu olmayanlar almasın. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın, beni zorlama dedi. Yani burada kendini hazırlamaya çalışan bir enerji var. Dedim ya, bir geçiş süreci, bir değişim ve dönüşüm süreci. Kendilerini hazır hissetmiyorlar, çaresiz hissediyorlar. Uzunca bir zamandır belki de siz sabrettiniz, ayrıldınız ya da işte hiçbir şey sizin istediğiniz gibi ilişki devam etse de gitmiyor. Hani sabretmeye çalışıyorsunuz, birbirinizi yaralıyorsunuz. Artık bir değişim dönüşüm var ama bir döngüden geçiliyor dedim burada. Aynı o şekilde kendini hazır hissedene kadar da birazcık böyle E, agresif enerjiler sergileyen de birisi var. Burada zaten bir kılıç kralı var. Yani kendiyle ilgili kararlar alıyor ama bir sert bir enerji var yani burada. Peki bir tarafı da yumuşak geldi. <laughs> Beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma dedi. Aldım, kabul ettim. Peki. Şimdi e, izleyen erkek arkadaşlar için de seçelim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler bir dişil enerjisi. Onlar size ne söylüyormuş bakalım. Bugün. Ejderha geldi. Bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım. Yani öyle bir aşk var ki size karşı demek ki e, bendeki aşkın büyüklüğünü seni görünce anladım diyor. Cennet, sen benim cennet bahçemsin dedi. Çok seven bir dişil enerji var gibi. Ve evrensel sevgi, zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım dedi. Peki, yani kendini de seven, her şeyi de seven bir enerjisi var. Alma verme dengesini bilen <laughs> bir enerjisi var. O yüzden burada belki alma verme dengesini kurmak isteyen bir enerjisi de olabilir. Pekala. Bugünkü enerjiler demek ki böyleymiş. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin sizinle ilgili enerjilerinde bunlar var arkadaşlar. Umarım sizler için e, bilgilendirici ve keyifli bir açılım olmuştur. Umarım size bir yol göstermiştir. E, hayatlarınızla ilgili yol gösterici bir takım bilgiler, bilgiler içeren <laughs> bir tarot açılımımızın daha sonuna geldik. Buradan alacağınız nasihatler inşallah size bir farkındalık kazandırır. Ya ne diyeyim, gerçekten e, komiğime gidiyor artık. Hani konuşmaya da gerek yok aslında da ne konuşalım? Hani boş boş sadece açılım yapıp kapatalım mı? Ben de işte sizinle dertleşiyorum. Yani beni de anlayacak olan sizlersiniz. E, aranızda zaten çoğunluğunuz e, hani bu kategoride değilsiniz, onu biliyorum da böyle yersiz eleştirilere tahammülüm yok benim, olmuyor da ara ara böyle yükselişlerim oluyor. Kusuruma bakmayın, beni böyle idare edin. Ben hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada benimle e, iletişim kurmak isterseniz, seanslarla ilgili bilgi almak isterseniz sıfır beş yüz bir üç yüz otuz altı sıfır iki yüz altmış altı WhatsApp mesaj hattımız, oradan iletişim kurabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.